Şakacı Bulut Bulubi. Bu hikaye gökyüzündeki en şakacı bulutun gülüşüyle başladı. Bazen tek bir damla kocaman bir gülümsemeye dönüşebilir. Bir zamanlar gökyüzünde yaramaz mı yaramaz bir bulut yaşarmış. Adı Bulubi'ymiş. Bulubi herkesi ıslatmayı çok severmiş. Kıkır kıkır güler, şakalar yaparmış. Ama bazı huysuz bulutlar Bulubi'nin bu neşesini hiç sevmezmiş. Yeter artık demişler. Seni bulut konseyine şikayet edeceğiz. Ve bir gün huysuz bulutlar Bulubi'yi konseyde şikayet etmiş. Bulubi'nin peşine bulut askerleri düşmüş. Bulubi başta umursamamış. Ormanda piknik yapan bir aile varmış. Küçük bir çocuğun tam başına yağmur damlatıvermiş. Güneş parlıyormuş ama yağmur sadece çocuğun başındaymış. Çocuğun adı Ali'ymiş. Ali önce şaşırmış, sonra hoşuna gitmiş. Ama asker bulutlar Bulubi'nin peşini bırakmamış. Bulubi kaçacak yer bulamamış. Son çare şaka yaptığı Ali'yi bulup sormuş. Ne olur beni saklar mısın? Ali Bulubi'ye çok üzülmüş. Onu hemen evine götürmüş. Evde annesi, babası, küçük kız kardeşi varmış. Hepsiyle tanışmış. Aile çok sevecenmiş. Onu hemen kabullenmiş. Bulubi artık evin bir parçası olmuş. Küçük kız bahçedeki havuzu Bulubi ile doldurur. Anne bulaşıkları onunla durular. Baba arabasını Bulubi ile yıkarmış. Ancak günler geçtikçe Bulubi'nin rengi solmaya başlamış. Soluk ve yorgun görünüyormuş. Ali üzülmüş. Bulubi demiş ki, ben buraya ait değilim. Daha fazla kalırsam yok olacağım. Bu durumu öğrenen annesi ve babası karar vermiş. Bulut kralıyla konuşmalıyız. Bulubi gökyüzüne dönüp rengine kavuşmalı demişler. En yüksek dağa doğru yola çıkmışlar. Dağın zirvesine vardıklarında gökyüzünden bulutlar aşağıya inmiş. Anne bağırmış, lütfen bizi bulut kralına götürün. Gökte bir bulut kapısı açılmış. Bulut kralının önüne çıkmışlar. Krala Bulubi'nin aslında insanlara ne kadar yardımcı olduğunu anlatmışlar. Bulut kralı düşünmüş düşünmüş. İnsanları güldüren bir bulut zararlı olamaz demiş. Sonra yüzünde bir tebessüm belirmiş. Kral demiş ki, Şakacı Bulutlar Konseyi kurulsun. Ve Bulubi de bu konseyin bir parçası olmuş. Bulubi gökyüzünde neşeyle uçuyormuş. Artık şakasını istediği gibi yapabiliyormuş. Bulutlar yardım ediyor, çocuklar gülüyormuş. Bulubi artık hem özgür hem de çok mutluymuş. Bulut kralı yukarıdan bakarken gülümsemiş. Hmm, demek ki doğru karar vermişim. Şimdi sıra sende. Sen Bulubi'nin yerinde olsaydın ne yapardın? Kimi ıslatırdın? Kime şaka yapardın? Bir bulut olsaydın nerelere gitmek isterdin? Bu sayfaya kendi hikayeni yazabilir ya da çizebilirsin.